Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Afganistan'ı ele geçiren Taliban, ülkenin adını da değiştiriyor. Değerli izleyenler, Taliban'ın Afganistan'ın büyük bölümünü ele geçirmesinin ardından yönetim resmen el değiştirdi. Bir Taliban yetkilisinin açıklamasına göre ülkenin ismi Afganistan İslam Cumhuriyeti yerine Afganistan İslam Emirliği olarak değiştirilecek. Afganistan'da otuz dört vilayetten otuz birinde kontrolü ele geçiren Taliban, başkent Kabil'deki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın kontrolünü sağladığını açıklamıştı. Bir Taliban yetkilisi yaptığı açıklamada, örgütün Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Afganistan İslam Cumhuriyeti yerine Afganistan İslam Emirliği'ni ilan edeceğini duyurdu. Eski Afganistan İçişleri Bakanı Ali Ahmet Celali'nin Taliban liderliğindeki geçiş hükümetine başkanlık edeceği açıklanmıştı. Taliban'dan iki yetkili ise Afganistan'da geçiş hükümeti olmayacağını ve tam bir yetki devrinin beklendiğini öne sürdü. Taliban sözcüsü, Kabil'deki on bir ilçe merkezini kontrol ettiklerini aktararak ilçelere güvenliği sağlamak için girdiklerini belirtti. NATO yetkilisi basına verdiği demeçte, Kabil Havalimanı'nda tüm ticari uçuşların askıya alındığını ve yalnızca askeri uçuşlara izin verildiğini aktardı. Havaalanı, çok sayıda ülke tarafından vatandaşlarını, büyükelçilik çalışanlarını ve diplomatları tahliye etmek amacıyla kullanılıyor.